Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Ali Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi kısaca bir şahsınızı önce bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Adım Ali Özcan. 1980 doğumluyum. 2010 yılında sektöre giriş yaptık. Hobi şeklindeydi tabii bu.
Evet.
Hobi büyüdü. Niye büyüdü? Talep çok fazlaydı.
Hı hı.
Bu talebi karşılamak için büyütmek gerekiyordu.
Evet.
Ama tabii sadece pet shop değil, bu hayvan etinden, kürkünden, tüyünden, idrar kesesine kadar öyle söyleyeyim, faydalanılıyor. Biz etlik devam etmeye karar verdik.
Evet.
Etlik talep çok fazla. Resmi olarak 110 ton tavşan eti isteniyor.
Evet.
Yani karşılamanın imkanı yok gibi şu anda.
Nereye gidiyor tavşanlar?
Antalya otel ve kasaplara dağıtım yapılıyor.
Evet. Yurt dışına var mı?
Yurt dışına var ama çok büyük adetli isteniyor. Yani tonlarca. Öyle söyleyeyim, karşılamanın imkanı yok.
Tonlar bazında. Siz şimdilik diyorsunuz Türkiye'de bu işi biz bir şekilde yürütüyoruz.
Aynen. Antalya'nın çeyreğine yetiyoruz ancak.
Evet. Ne cins bir hayvan tavşanımızın özelliği nedir?
Öyle söyleyeyim. Yeni Zelanda ama orijinal Yeni Zelanda 4,5 kiloya kadar çıkıyor.
Evet. O yetişme evresini biraz anlatalım çok kısa. Siz nasıl alıyorsunuz, ne aşamaya getiriyorsunuz hayvanı ve neler veriyorsunuz besin olarak?
Şöyle söyleyeyim. Anladım. Normalde özel bir tavşan yemi yok şu anda. Kuzu büyütme veya buzağı büyütme yemi, saman, yonca vermekteyiz.
Evet. Hı hı.
2 ayda bir yavru süreci var.
Evet.
<clears throat> Yani 6 ile 8, 10 arasında değişiyor bu yavru.
Evet.
O 40 gün süt emiyor.
Hı hı.
40 günden önce kesinlikle almıyoruz. Çünkü bağışıklık sistemi gelişmiyor bu hayvanın.
Evet.
Ondan sonra 3. ayında yani emzirme ile birlikte 4-4,5 ayını buluyor.
Hı hı.
3 kiloya yaklaşıyor ve kesime gidiyor.
Peki tavşan yetiştiricinin ekonomik önemi nedir?
Ekonomik yani 1'e 2 veriyor. Çok yani tabii kesinlikle 20 TL harcıyorsan 40-45 TL gibi bir geliri var ve çok çabuk ete dönüştürüyor.
Rakamsal olarak iyi kazanç sağlıyor anladığım kadarıyla. Hı hı. Evet. Ha, hızlı bir şekilde yani.
Ya, tabii bir koyun 6-7 kilo yiyor, 1 kilo et yapıyor.
Hı hı.
Tavşan 2,5 kilo yiyor, 1 kilo et yapıyor.
Peki sizin online hobicilik olarak sosyal medyada insanları bir araya topluyorsunuz, çeşitli eğitimler veriyorsunuz. Biraz bundan bahsedelim mi?
Aynen şöyle söyleyeyim, daha önce yani 10-15 sene önce 68-70 civarı bir üretici var idi. Bunların hepsi battı. 4-5 tanesi ayakta kaldı.
Evet.
Sebebi bilgisizlik. Yani tavşan konusunda bilgi eksikliğimiz var ki ilacımız dahi yok Türkiye'de.
Hı hı. Evet.
Biz bunu düşünerek Dedik üreticileri toplayalım, bilgimizi paylaşalım, tecrübesi olan anlatsın.
Evet.
O şekilde bir de ulaşmak sıkıntı. Üreticiye ulaşamıyor insanlar.
Hı hı. Evet.
Sayfaya gidip Nevşehir veya Kayseri yaz, oradaki üreticiyi seç, tavşanını al, git yerine bak, tecrübeni kazan.
Evet. Böyle de insanlara hem eğitim veriyorsunuz hem bilgilendiriyorsunuz.
Yani
Anladığım kadarıyla kendilerini iyi neticeler, iyi sonuçlar ortaya almak adına.
tabii tabii. Aynı.
Peki tavşanın dışında böyle çok güzel şirin farelerimiz var. Bir onlardan bahsedelim mi?
Kemirgen türü hepsi haliyle.
Evet.
Suriye, Sirbiyan dediğimiz bir cins.
Evet.
Biraz büyük oluyor ama kesinlikle eli ısırma gibi bir huy yok. Gonzalez'imiz var. Çok büyümüyor.
Gonzales dediğimiz var.
Büyümediği için tercih sebebi ama sahibinin dışındakileri ısırma özelliği var. Kokuyu fark ediyor. Çok güzel koku alan bir hayvan.
Evet. Şöyle alayım sizi şimdi. Bu hayvanlarda pet shop anlamında satışlar yapılıyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Pet Shop'a dağıtım yapılıyor. Pet Shop'ta hayvanseverlere.
Hı hı. Farklı ırklar da var değil mi tavşan sizde?
Tabii ki kelebek, Kaliforniya, lop tavşanı ve yerli kırmalarımız var.
Hı hı.
Özellikle Yeni Zelanda, zaten Yeni Zelanda
Evet, evet. Yeni Zelanda dediğimiz özellikle et değil mi?
et. Aynen.
Et, evet peki. Şimdi bu güzel keyifli sohbetin sonuna doğru bir hedefinizi merak ediyorum. Neler planlıyorsunuz ileriye dönük? Butik bir işletmeniz var. Şu anda kendiniz yapıyorsunuz bunu.
Aynen. Yani tek başımıza bir şey yapamayacağımızı biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü ekibimizi kurmaya çalışıyoruz online hobici şeklinde. Türkiye'de üreticiyi çoğaltmamız gerekiyor.
Evet.
Asla yani tek başımıza belli bir seviyeye varamayacağız. Ne kadar çok yaparsak yapalım. 50-60 üretici elde edip büyük çaplı iş yapabilirsek yurt dışına ihracat ve özellikle diğer kuyruk, idrar kesesi, kafatasına kadar Tayland, tabii Tayland'a gönderiliyor.
Hı hı. Evet, evet. Her şeyinden faydalanılıyor anladığım kadarıyla.
Her şeyinden faydalanmaya çalışacağız.
Evet, inşallah o hedeflerinize de ulaşırsınız diyelim. Ben size başarılar diliyorum. Bölgede yaptığınız bu farklı çalışmadan dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah böyle ilerleyen zamanda yeni bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Güzel.